Merhabalar değerli arkadaşım. Kazanım 55'te yine karşındayım. Bölümün türevini almaya devam ediyoruz. Biraz daha farklı işlemler yapalım. İçerisine analitik geometri bilgisi dahil edelim. Teğetin eğimi gibi. Hazır mısın? İyi dersler. Şimdi şöyle düşünüyoruz. Mantık neydi? Fonksiyonun türevi isteniyorsa çarpımın bölümün türevi alınacaktı. Bölümün türevini nasıl alıyoruz? Fx'in türevi. Birincinin türevi yani 2x eksi 3'ün türevi, 2x artı 3'ün türevi. O da ne yapar? 2 çarpı ikinci 3x artı 5 eksi ikincinin türevi 3x artı 5'in türevi kaç yapar? 3 çarpı birinci 2x artı 3 bölü paydanın karesi. Nedir payda? 3x artı 5'in karesi. Bunu bu şekilde içeriye dağıtalım. Dağıtmaya gerek var mı? Pardon, düzeltiyorum. Fonksiyonumuzu bir noktasındaki türev istenmiş zaten. 1 yazarsak 8 olur. 8 kere 2 16 olur. 16 eksi. 1 yazarsak 5 olur. 3 kere 5 15 olur. Bölü 1 yazarsak 8. 8'in karesi 64. O zaman 1 bölü 64 mu yapıyor değerli arkadaşım? Evet, birinci sorumuzun doğru cevabı 1 bölü 64'tür. Geldik ikinci soruya. Evet, teğetin eğimi diyor. Nedir teğetin eğimi? Bu bir eğri olarak düşünecek olursak bir noktasındaki teğetin eğiminden bahsediyoruz. Teğet doğrusunun eğimi. Nedir? Şunu bitişik gibi düşünelim. Hatta biraz daha düzgün çizeyim. Nedir değerli arkadaşım teğetin eğimi? Bir türlü çizemedim yahu. <laughs> Neyse, fazla zorlamıyorum bence şansımı. 1'deki teğetin eğiminden bahsediyor. Yani buraya 1'e F1 diyoruz. Tabii denklemde x gördüğümüzde 1 yazarsak bu noktayı buluruz. F teğetin eğimi ne demek? O noktadaki teğetin eğimi m teğet eşittir fonksiyonun o noktadaki türevi anlamına gelecektir, değil mi? O zaman hemen fonksiyonumuzda bölümün türevini alalım mı? Alalım. X kare artı birincinin türevi diyoruz. O zaman 2x artı 2 sabitin türevi 0'dır. Çarpı 1'in ikinci x küp artı x eksi 1 eksi ikincinin türevi. Nedir ikincinin türevi? 3x kare artı 1. 3x kare artı 1 çarpı birinci x kare artı 2x eksi 5 bölü paydamızın karesi nedir? Paydamız x küp artı x eksi 1'dir. Bizden istenen şey f'in bir noktasındaki türevidir ki 1 yazarsak 4 olur. 1 yazarsak 1 kalır. Eksi 1 yazarsak burası 4. 1 yazarsak 3 eksi 2 bölü 1 yazdığımız takdirde ne oldu içerisi? 1 kaldı. Eksi artı 8 4 daha artı 12 mi yapıyor? Evet, ikinci sorumuzun doğru cevabı 12'dir değerli arkadaşım.
Evet, burada da fonksiyonun türevini vermiş bize. 2 noktasındaki eksi 2 noktasındaki türevini götür 5'e eşitle demiş. Hay hay bilinmeyen ifade var. O zaman birinci fonksiyonun türevini alırken birincinin türevi. Birincinin türevi nedir? 2 çarpı ikinci x artı 3. Eksi ikincinin türevi nedir? X artı 3'ün türevi 1'dir değil mi değerli arkadaşım? Çarpı birinci. 2x eksi m bölü paydanın karesi. Nedir payda? X artı 3'ün karesi. Şimdi fonksiyonumuzun eksi 2 noktasındaki türevinden bahsediyoruz. Eksi 2'yi buraya yazarsak 1 kalır. 1 kere 2 2. Eksi 2 yazarsak eksi 4. Eksi dağıtırsak artı 4 artı m. Bu tabii ki 4. Bölü eksi 2 yazarsak 1'in karesi 1. Bu da eşittir 5 miymiş. O zaman 6 artı m eşittir 5'ten m eşittir eksi 1 mi yapıyor değerli arkadaşım? Evet. Bu şekilde kazanım 55'in de sonuna geldik. 56'da görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.